Ay bakamadım hala. Nasıl güzel mi? Güzel mi? Değil mi? Güzel değil mi? Abi! Lan konfeti.
Abi bir şey değil mi?
2, 1. Hadi hadi hadi.
Diyorum ki şu arabanın rengini pembe yapalım şöyle abi, bir dokun. Aynen.
Bir de mor yapalım.
Şeye böyle.
Bir de turuncu olsun.
Tamam.
Yok yok, mavi istiyorum. Mavi olmasın, pembe daha güzel olur. Pembe olmasın, fuşya olsun.
<laughs> Abi ne yaptın?
Fuşya olmasın abi, bir dakika bir dakika, kırmızı olsun. Hayır abi, kırmızı olmasın, rengarenk olsun. Yapabiliyor musun?
<laughs> Evet.
Yap.
Tabii.
Buyurun Musa sizlerle.
Ayıpsın.
Hadi yapıyoruz.
Tamam.
Ben gidiyorum kanks.
Görüşürüz.
Merhaba, merhabalar.
Ali Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Musa'cığım. Serdar'cığım ne yapıyoruz?
Ali Bey şimdi kahvenizi alacağız buradan.
Kahvemizi alacağız, evet.
Evet. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Tamam. Ertuğrul Bey nerede?
O arabayı bırakalım mı?
Aracı çeksin orada.